Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Bugün sizlerle beraber Hırvatistan Fas maçını oynayacağız. Bugün üçüncülük maçındayız. Bakalım Dünya Kupası'nın üçüncüsü kim olacak, dördüncüsü kim olacak, sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, gördüğünüz gibi Hırvatistan ve Fas. İki önemli takım karşı karşıya geliyor. Turnuvanın sürprizi aslında Fas baktığınız zaman, Hırvatistan yükselen bir istikrar. Son Dünya Kupası finalist, ondan önce bir Avrupa Şampiyonası'nda çeyrek final ve şimdi yine yarı final gördü değerli izleyenler. Bugün Gvardiol yok. Brozovic sakat değerli izleyenler. Meyer ilk 11'de başlayacak, bir devir daim oluyor aslında baktığınız zaman. Modric biliyorsunuz son Dünya Kupası artık. Onun yerine Lax Meyer oynayacak bundan sonra Hırvatistan'da eğer bir sürpriz olmazsa. Stolo bugün stoperde. Rotasyon da çıktı aslında. Ivan Perisic yerine Orsic de başladı. Orsic Avrupa Şampiyonası çok iyiydi. Brezilya maçında çok iyiydi fakat bu turnuvada çok fazla ilk 11'de görmedik kendisini. Bu da önemli eksiklerden bir tanesiydi. Cumartesi günü bu maç, pazar günü dev final sizlerle birlikte olacak. Tabii ki finalde inanılmaz bir atmosfer. Messi mi Mbappe mi, bunları tabii ki yarın konuşacağız. Turnuvanın sürprizi Fas ve bir diğer tarafta Avrupa'nın yükselen ülkesi Hırvatistan değerli izleyenler. Ben Spiker Batuhan Gülüt. 3. maçına hoş geldiniz tekrardan ve maça Hırvatistan başlıyor. İki takıma da başarılar. Stolo bugün sol stoperde forma giyiyor. Lovren, onun da büyük ihtimal son Dünya Kupası. O da aslında önemli bir oyuncu. Lovren deyince aklınıza Ali Ece geliyor, kendisine buradan selamlarımızı yollayalım. Vlasic bugün ilk 11'de başladı. Kovacic, Modric, Dejan Lovren. Bugün o kadar da kötü bir performans sergilemedi. Daha doğrusu bu yıl Lovren. Kendisi Zenit'te oynuyor değerli izleyenler. Sosa, Stalo, Meyer. Verdi pasını Orsic. Orsic oradaydı. Taç. Sosa, Orsic, Meyer. İyi yere doğru döndü. Sosa, Petkovic, Bruno Petkovic. Modric, Meyer, Gvardiol, özür diliyorum Stalo, Sosa, Meyer, Gvardiol de bu arada değerli izleyenler Chelsea ile ve City'nin radarında. O da önemli bir isim. Bakalım neler yapacak o da transfer piyasasında. Vlasic pas yapıyor. Hırvatistan, Lovren, Livakovic, Sosa geldi bıraktı. Stalo. Meyer bugün yedeklerde, Brozovic de yok. Artık Hırvatistan'da bazı şeylerin de değiştiğini görüyoruz. Böylece Stalo. Modric'in de son maçı. Boufal. Araya doğru verebilir. Geriye doğru oynadı. Amallah. El Nasi'ye doğru. Kafa Stalo. Juranovic kalecisine dönüyor Livakovic. Stalo. Lovren. Modric iyi yere doğru döndü. Bugün yedeklerde Livayo var. Ante Budimir'de artık o da yok değerli izleyenler. 32 yaşında. O da bugün kadroda yok. Modric. Vlasic'e doğru. Vlasic geldi. Vlasic elle oynama. Vlasic. Roman Saiz. Onun da artık son Dünya Kupası diyebiliriz. 32 yaşında, bir sonraki Dünya Kupası'nda 36 olacak. Tabii ki devam ederse oynayabilir ancak böyle bir zirvede bırakmak da isteyebilir milli takımı. Gerçekten bir tarih yazdı Fas. Boufal. İyi orta. Kafa! Livakovic. Meyer. Orsic bakıyor arkadaşının dağılımına. Orsic. Petkovic. Bruno Petkovic'ten Sosa. Orsic. Orsic'e sert müdahale. El Yamik. Orsic orada ve faulü aldı. Meyer hemen kullandı. Kovacic. Stalo. Juranovic. Vlasic. İyi yere doğru bıraktı Juranovic. Geriye doğru Vlasic. Vlasic. Şut dışarıda. Vlasic. Bono ve Livakovic turnuvanın iki en iyi kalecisi diyebiliriz. İkisi de aday ve bugün ikisi karşı karşıya. Böyle bir güzellik de var. Ve aynı zamanda şunu söyleyelim. Hırvatistan ve Fas. İkisi de aynı gruptaydı. Ve berabere kalmışlardı ilk maçta. O gruptan ikisi de çıktı. Belçika elenmişti. Meyer. Meyer uzaktan deniyor Bono. O grupta tabii ki doğal olarak en değerli ve en iyi grup seçildi. Aynı gruptan iki takım da yarı finale kaldı. Bu da önemli bir başarı aslında. Ama Allah. Hakim Ziyech. Sosa. Stalo. Lovren. Sosa. Orsic. Meyer. Açtı oyunu. İyi çıktı. Hırvatistan. Juranovic tekte oynadı. Vlasic çekti. Vlasic çok kötü vurdu. İyi bir düşünce. Dakika 28. Gol sesi yok şu ana kadar.
Bono kullandı. Juranovic, Kovacic. Juranovic. Vlasic kötü bir kontrol değerli izleyenler. Juranovic girdi araya. Top kaybı. Lovren araya girdi. Stalo. Juranovic. Sosa. Meyer. Vlasic. Juranovic. Kovacic. Vlasic. Modric. Lovren. İyi kuruyor oyunu Hırvatistan. Orsic. Meyer. Modric orada. Sert müdahale El Nasri. Kaptana sarı kart. Modric paslaşarak kullandı. Lovren. Meyer. Meyer çekti. Meyer vuruyor dışarıda. Bu da dışarıda. Meyer kendisinin iki, takımının 6. şutu. Bono yine Boufal'a doğru bir top. Boufal aldı bu sefer. Amrabat. Petkovic bir boşluk buldu. Sayıs girdi araya. El Yamik. Orsic orada. Amrabat. Onun da ismi Premier Lig'de geçiyor değerli izleyenler. Boufal. Sutalo. Amrabat. Kovacic oradaydı araya doğru. Lovren offside. Lovren, Sutalo. Kovacic. Sutalo. Orsic geldi aldı. Orsic geliyor. Hırvatistan geliyor. Meyer. Meyer bıraktı değerli izleyenler. Juranovic. İyi yere doğru Vlasic. Juranovic. Lovren. Sutalo. Dakika 40. İlk yarıda son 5 dakikadayız. Sosa. Orsic. Offside yok. Orsic. Orsic. El Yamik. Çok rahat girdi araya. Orsic baskı var. Sosa'da kaldı o top. Sutalo. Risk hareketler Hırvatistan savunmasından Sosa. Orsic. Sutalo. Ters tarafı gördü. Vlasic'e doğru. Tekte bıraktı. Juranovic. Vlasic. Vlasic bakıyor arkadaşının dağılımına. Juranovic. Modric. Açtı oyunu Modric. Sosa. Top kaybı. Hakim Ziyech. Hakim Ziyech. Sosa. Çok sert bir müdahale. Fakat sarı kart verilmedi. Bu konuda şanslı hissetmesi lazım kendini. +1. Değerli izleyenler Livakovic. Lovren Livakovic. Ve ilk yarı bitiyor değerli izleyenler. Gol sesi yok.
%77, %23 topa sahip olma. 5 şutu var Hırvatistan'ın. 1 şutu var Fas'ın. Gol beklentisi çok düşük. Tamamen artık yani iki takım da birbirini artık tebrik ediyor diyebiliriz. Yani 3. veya 4. olmanın tabii ki önemli yanları vardır kendi bazında baktığınız zaman ama buraya gelen iki takım da artık bu saatten sonra turnuvanın tadını çıkartıyor diyebiliriz bu maçta. Ama Allah! İkinci yarıya Fas başladı. Uzun bir pas. Hakim Ziyech. Sosa girdi araya. Verdi pasını Sosa. Orsic. Orsic araya doğru. Olmadı. Baskı var. El Yamik. Amrabat. Boufal iyi yere doğru döndü. Attı Allah. Atiyat Allah. İyi yere orta. Bir kafa Livakovic. Fas ikinci yarıya iyi başladı değerli izleyenler. Stanisic ve Livaja oyuna dahil oluyor değerli izleyenler. İki değişiklik birden dakika 50'de Hırvatistan'dan Petkovic ve Juranovic çıkıyor oyundan. Bu turnuva için kendisine tabii ki kendilerine teşekkür ediyoruz. Güzel bir turnuva geçirdiler. Juranovic özellikle inanılmaz bir sezon geçirdi. İnanılmaz bir Dünya Kupası geçirdi. Ve onlar için buraya kadar artık Dünya Kupası. Ama Allah! Hakimi bir kez daha Hakimi orada. Hakim Ziyech. İyi paslaşmalar Lovren. Stanisic. O da Bayern Münih altyapısında oynuyor değerli izleyenler. Meyer. Meyer verdi pasını. Vlasic. Vlasic bakıyor arkadaşın Dalun'a. Yerden Livaya, Livaya, Livaya Bono. İki güzel hareket değerli izleyenler. Korner. Modric kullanacak. Modric. Orta kafa. Bir korner daha. Modric. Tribünler gol istiyor artık. Luka Modric orta geldi. Stanisic vuramadı. Lovren indirebilir mi? İndiremedi. Meyer bıraktı. Stalo. Aşağı tarafa Modric çekti. Modric kendi oyuncusundan döndü. Orsic'ten. Ama Allah! Orada faul değerli izleyenler. Livaya. Hakimi. O da turnuvanın en iyi sağ beklerinden bir tanesi. Tabii ki hepsini oynamaya da sunacağız değerli izleyenler. Kovacic. Meyer. Verdi pasını. Stanisic. Geriye doğru Lovren. Lovren top kaybı. Ama Allah. Baskı var. Boufal. Stalo.
Sosa. Orsic. Sutalo. Orsic. Ters tarafa doğru. Vlasic oradaydı değerli izleyenler. Top kaybı. Boufal. Boufal geliyor. Vurabilir. Boufal. Livakovic. Dakika 61. Fas için kritik bir pozisyon. Hakimi topun başında korner kullanılacak. Orsic de geldi oraya. Hakimi basacarak kullandı. Ziye. Ziye orada. Boufal geriye doğru vurabilir. El Yamik. Amallah. El Yamik. Tekrar Amallah. Sutalo oradaydı. El Naşri. Bu arada penaltı beklentisi var. Hakem devam diyor. Livakovic. Lovren. İyi yere. Tek toplar. Vlasic geliyor. Vlasic araya doğru. Meyer. Meyer geldi. Meyer kaleci Bono'nun üzerine. Korner. Modric kullanacak değerli izleyenler. Modric iyi yere. Stanisic'e doğru olmadı. Meyer kafayla. Modric. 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 Tam bir sürpriz. Susic de oyuna dahil oluyor. Meyer yerine Hırvatistan'da bir değişiklik daha. Susic, o da 20 yaşında değerli izleyenler. Genç bir yetenek. Salzburg'da forma giyiyor. Avusturya'da Onua, onun da ismi Leicester City'ye geçiyor değerli izleyenler. Artık bu turnuvada dediğim gibi herkesin değeri arttı. Dolayısıyla transfer döneminde bir hayli hareketli geçecek. Sosa, Modric kendi alanında iyi çalımlar attı. Modric. Susic geldi, aldı, verdi pasını. Orsic'e doğru. Orsic çıkarttı geriye. Modric vurabilir, olmadı. Susic vuruyor, savunma. Penaltı. Penaltı. Penaltı değerli izleyenler. Modric topu başında. Turnuvaya veda etmeden önce son bir gol atabilecek mi? Modric geliyor. Modric, Modric ve gol de geliyor. Luka Modric turnuvaya veda ediyor. Luka Modric kaptanın golü. Modric'in golü. Değerli izleyenler. Santra yapıyor. Fas. Baskı var. Boufal.
Taç. Stanisic kullandı. Vlasic. Kovacic. İyi yere doğru Stanisic. Stanisic verdi geriye. Vlasic. Vlasic savunmadan döndü. Ama Allah. Karşı atak şansı. Boufal. İyi geliyor Boufal. Pası yere. El Nesyri. El Nesyri. Ve gol! 1-1. 1-1. Sosa'nın müdahalesi yeterli olmuyor. El Nesyri. Golü buldu Fas. Lovren dakika 77. Sosa bıraktı Orsic. Orsic Hakimi. El Nesyri. İyi paslaşmalar Hakimi. Hakimi geldi. Hakimi iyi müdahale Kovacic. Tam zamanında maça tempo geldi. Stanisic. Tek toplar Vlasic. Liva'ya. Liva'ya bakıyor arkadaşların dağılımına. Tek top ve offside yok değerli izleyenler. Stanisic geliyor. Stanisic. Saiz. El Yamik. Amrabat. Uzun bir pas Boufal'a doğru. Stanisic orada yine. Stanisic giremedi araya. Şimdi girdi araya. Geriye doğru dönüyor Livakovic. Zor bir pas. Stanisic indirdi. Stolo. Stolo kendi geldi, verdi pasını. Vlasic bir çalım. Kovacic. Yine koşuyor Stanisic. Yorulmadı. Pasını aktardı. Liva'ya veremedi pasını El Yamik. Onu. El Nesyri. Amrabat. Araya girdi Lovren. Vlasic. Kovacic kafayla Lovren. Susic. Stanisic. Tek toplar Vlasic geliyor. Hırvatistan geliyor. Saiz orada. Saiz. Saiz. Baskı vardı. İyi bir pas. Boufal. Amrabat. Amallah. El Nesyri. Lovren. Kovacic bıraktı pasını. Stolo. Verdi pasını. 90+2 oynanıyor. Sosa. Orsic bir çalım denemesi Hakimi. Hakimi. Önünde boşluk var. Sosa oradaydı. Hakimi. Son atak şansı. Stolo. Kovacic. Ve maç bitiyor değerli izleyenler. Uzatmalara gidiyor. Üçüncülük maçı. Harika bir maç oluyor değerli izleyenler. Gerçekten Modric ve El Nesyri'nin karşılıklı golleriyle.
Pasalic ve Perisic oyuna aynı anda dahil oluyor. Vlasic'le Orsic çıkıyor. Kanatları değiştirdi Hırvatistan. Kovacic. Sosa. Sutalo. Partneri Lovren. Stanisic. Susic, Stanisic, Lovren. İyi yere Sutalo'dan iyi bir pas. Pasalic. Susic. Kovacic çıkarttı Lovren. Uzun bir pas denemesi Perisic offside'da mı? Değil. Perisic. Ama elle oynama. Kontrol ederken değerli izleyenler El Yamiq. Uzun oynadı Bufal'a doğru. Lovren'de kaldı o top. Lovren. Partneri Stolo. Modric bıraktı Stolo. Kovacic. Yine oyunun hakimi, topun hakimi Hırvatistan. Sosa. Stolo. Kovacic. İyi yere doğru döndü. Pasalic. Stanisic geriye doğru Lovren. Kovacic, Lovren. Susic. İyi pas yaptı Hırvatistan. Kovacic bıraktı pasını Sosa. Sosa bakıyor geriye doğru. Kovacic. Açtı oyunu. Dakika 100. Lovren. Stanisic. Susic bakıyor arkadaşının dağılımına. Top kaybı. Boufal. Boufal gidiyor değerli izleyenler, karşı atak şansı. El Nasi'ye doğru. Sutalo. Bu arada Khedira oyuna giriyor. Pasta. Sosa. İyi yere doğru Sutalo. Stanisic. Susic. Amrabat. Araya girdi Kovacic. Dakika 103. Stanisic. Penaltılara gider mi? Lovren. Sosa. Modric. Sosa. Boşluk arıyor Hırvatistan. Lovren'den ters kanada doğru. Pasalic offside. Dakika 105. Uzatmalarda şut gelmedi değerli izleyenler. Bu da ilginç bir istatistik. Bir elle oynamadı Kovacic'ten. 105+1'de son atak şansı Fas adına. Hakimi topun başında. Hakimi iyi yere doğru döndü. Kafa Pasalic. Atiye Allah. Susic. Karşı atak şansı. Tek top. Ve hakem ilk yarıyı bitiriyor uzatmalarda değerli izleyenler. Böyle biterse penaltılarda üçüncünün kim olacağını bulacağız değerli izleyenler. Güzel bir maç oluyor açıkçası. Benim de çok sevdiğim tarzda maçlar. 14 şutu var Hırvatistan'ın, 6 şutu var Fas'ın. Skor hala 1-1.
İkinci yarıya, yani artık son 15 dakikaya Fas başlıyor. Jabrein oyuna girdi. Amrabat. O da turnuvanın en iyi orta sahalarından bir tanesiydi. Ve o da artık turnuvaya veda ediyor. Lovren. Lovren. 3 kişi bir anda oyundan düştü. 4 oldu. Modric. İyi çıkarsa gol şansı gelebilir. Dari. İzin vermedi Dari. Benayoun. Tek toplar. Cheddira. İyi bir çalım Cheddira. Vurabilir, vurmadı. Boşluk var. Livakovic. Atsa maç bitebilir. Kritik bir kurtarış daha Livakovic'ten. Hakimi. Hakimi orta. Kafa. Perisic. Arka taraf. Baskı var. Şut. Livakovic. İki takımın da kalecisi çok iyi bu sezon. İki takımın kalecisi de penaltılarda olağanüstü. Tabii ki bu da ilginç bir istatistik ve karşı karşıya geliyorlar ve biri mutlaka kazanmak zorunda. Bakalım neler olacak. Kovacic. Kovacic top kaybı. Basit bir top kaybı. Cheddira. Benayoun. Cheddira. Araya toplar. Sabiri. Cheddira vuruyor. Livakovic. Hakimi. Sabiri. Modric orada. Sabiri orta. Kafa. Saiz boşta kaldı. Vurabilir, vurmadılar. Jabrein. Dari vuruyor. Yavaş bir top. Son 5 dakikaya giriyoruz artık. Livakovic. Sosa. Ivan Perisic. Ivan Perisic'ten bir çalım. Araya doğru top kaybı. Sabiri. Lovren orada değerli izleyenler, sert müdahale. Benayoun. Sutalo faul. Dakika 117. Sutalo da sarı kartı görüyor. Şut Livakovic. Livakovic hemen kullandı. Stanisic. Livaya. İyi yere. Pasalic. Pasalic. Pasalic çalımlarla geldi. Araya girdi, korner. Korner değerli izleyenler. Artık dakika 120. Penaltılara gidecek büyük ihtimal bu maç. Modric. Livaya. Son bir atak şansı. Modric orta. Susic dışarıda. 120 artı 1. Gözler dördüncü hakemde. Bono.
Saiz ve penaltılar değerli izleyenler. Bir tarafta Bono, diğer tarafta Livakovic. İkisi de tam iki penaltı geçerek geldiler buraya iki turda da. Ve şimdi üçüncülük maçında yine penaltılara kaldı iş. Modric son maçında artık son Dünya Kupası'nda bakalım neler olacak. Topun başında Modric var. Penaltıları Hırvatistan başlıyor. Modric. Modric geliyor. Modric atıyor. Modric'in golü. Hakimi. Hakimi top ağlarda 1-1. Ivan Perisic geliyor. Ivan Perisic. Özür dilerim Livaya. Livaya top ağlarda. Cheddira. Cheddira Livakovic kurtardı. Ivan Perisic. Perisic geliyor. Perisic top ağlarda 3-1. Şu anda avantaj Hırvatistan'da. Jabrin. Jabrin. 3-2. Pasalic geliyor. Pasalic. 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 4-2. Son penaltı. Kaçırırsa Hırvatistan 3. Sabiri. Sabiri geliyor. Sabiri Livakovic kurtardı. Hırvatistan 3. Hırvatistan 3. değerli izleyenler. Harika bir sezon. Harika bir turnuva. Final maçı için pazar günü görüşmek üzere değerli izleyenler. Arjantin Fransa karşısında oynayacak. Ve biz burada artık günü sonlandırıyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.